Ya şimdi şöyle bir analiz çıkarıyoruz.
Hı hı.
O analizin peşinden koşuyoruz. İstatistiğin peşinden koşuyoruz. Ekonometrik modellerin peşinden koşuyoruz. Neden? Çünkü bizim co-pilotumuz. Bize yolu en iyi onlar gösterir. Şimdi dönüp baktım nedir ne değildir. Bizim borsanın bir kere BIST 100'ün, BIST 30'un, VİOP 30'un, bunlar bizim çekirdek endekslerimiz arkadaşlar. Tekniğine laf eden uzun vadeli, teknik fiyatlamasına, teknik görüntüsüne laf eden vallahi bence günah işler ya. O kadar güzel. Bak ben bir tane teknik analiz kitabı yazsam mesela, sizinki kadar güzel olmaz belki Mineciğim ama bir tane <laughs> yazsam diyorum. Vallahi BIST 100'den <laughs>
Estağfurullah. Çünkü bir teknik kitabı değil. Sen yazar, alasını yazarsın bence.
teşekkür ediyorum. BIST 100'den, VİOP 30'dan inan bana şu 25-30 yıla dair çok güzel örnekler koyarım ya. Elle çizilmiş gibi, şiir gibi gerçekten ben bu sanatı çok seviyorum. O kadar güzel çalışıyor ki bizim borsamızda. Ya küçük hisse senetlerinden bahsetmiyorum arkadaşlar. Hakkını da yemeyelim. Ezip öldürmeyelim ya. Vallahi çok güzel çalışıyor. Yıllardan beri yani rahmetli Nasrullah abi vardı. Nasrullah Ayhan kulakları çınlasın. Onunla böyle sıkça konuşurduk, sohbet ederdik. Her gün derdi. Hani bu teknik falan. Hem bizim kurda da dolar TL'de çok iyi çalışırdı. Ya ne güzel çalışıyor falan. Bunu işte bulanlar, bulmayanlar diye ayrılıyor falan derdi. Allah rahmet eylesin. Yani gerçekten keşfettiğiniz zaman arkadaşlar analizi, doğru analizi sizi doğru yerlere götürüyor. Nereye geleceğim? Şimdi panik yapacak bence şu anda bir şey yok. Şu anda. Bugün kapanış itibariyle. Endeks zaten 1,5 aydan beri, Haziran'ın başından beri bir haftalık ortalaması var. Yani 5 günlük ortalama diyelim kabaca ona. Bir haftadır bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunun üzerinde tutunup yükseliyor. Bunun üstünde tutunuyor, yükseliyor. Gün içi satış geliyor. Yine tutunuyor, yükseliyor. Şimdi bura düşmemiş. Burası son kale gibi şu anda. Kısa vade için. Okey. Şimdi burası tutunduğu sürece paniğe yer yok. Düşerse düşünürüz. Yani bu ortalamalar aşağı kırılırsa peki isteyen yatırımcı stoplasın. Burası kırılmadığı sürece bak ben diyorum bunu, hala alış fırsatı bile. Hala. Neresi oralar? Bingo. <laughs> Benim boğalım da hiç çekilmiyor Mine. <laughs> Ya hep ya hiç. Şimdi
Gerçekten ya hep ya hiçsin yani. Boğalığın da bir sınırı olur, ayılığın da bir sınırı olur.
<laughs> trendi görmeyeyim, dayanamıyorum, elimde değil.
7100 arkadaşlar. Özür diliyorum. 7300 o yükseldi çünkü ortalama biraz. 7250, 7300 tamam. Bu bölge BIST 100 için hala çok kritik, önemli bir destek. Yarın için burayı izleyin. Burada düşmediği sürece tamam, güzel bir yerde kapanış yaptık. Burası tutunur. Belki hafif altına bir sarkma. 5 günlüğün hafif o 50 puan o yüzden verdim. Hafif böyle genelde yapar bizim piyasa sever bunu. Ortalamanın hafif altına gelir arkadaşlar. Bir kırmızı çubuk yapar. Belki yarın bir kırmızı çubuk bile yapabilir. Ertesi gün yanına bir mavi çubuk koyar. Yani bir yükseliş yapar. Yarın çok hafif böyle bir satışla gelebilir. Bu da ayrı bir olay. Ama bu ortalamanın altına anlamlı bir şekilde gelip 2 gün bak minimumda bu ortalamanın altında minimum 2 gün kapanış görmediğimiz sürece paniğe yer yok. BIST 100, 7300, 7250 bu banda bakın. VİOP 30'da çok net orada da bir 8100'ler var. Dün nokta atışı gönderdik oraya da dartı dık etti 8100'den döndü.
Hı hı.
Söylemesi ayıp, reklamını yapalım. Yarın yine bakacağız oraya. 8150'ler, 100'ler tutunur mu tutunmaz mı?
Duruyor mu?
Buralar tutundu mu arkadaşlar? Bal kaymak şeker. Hiç sıkıntı yok. Yani olacak bu kadarcık günlük geri çekilmeler. Sanayide bir tik fazla geldi. Bankacılık arkadaşlar haftalık ortalamayla 5 günlük ortalamasıyla cari fiyat arasındaki makas bu kadar <laughs> olmuştu. Yani hafif yaklaşmış oldu ortalamasına. Bence orada da bir bozulma yok. Sabredin, her gün %3-5 yükselecek diye bir sıkıntı yok. Ama ve lakin şimdi bu ortalamalar düşerse çok panikler var ya, böyle panik yatırımcı. Aman gitti gidiyor o, gitti bütün paralar gitti kaybettik diyen yatırımcı stoplasın. Pozisyonu azalsın, kredisi varsa azalsın, kaldırıcı varsa zaten minimuma çeksin. Okey, yani buralar düşmeden sıkıntı yok. Düşerse söylediğimiz fiyatlar tamamen bu ortalama fiyatları, o zaman ne olur? Hadi onu da biraz değilim mi? Oraya da çalıştım. Ödevimi yaptım geldim. Çalışkan öğrenciyimdir.
Konuştuysan anlat.
Ya fena bir öğrencilik geçirmedim. Söylemesi ayıp, karnemde 4 görmemiştim biliyor musun Mineciğim? Yani ortaokul, lise, ilkokul falan örnek öğrenciydik falan.
Wow.
<laughs> Akşam bu saatinde hiç çekilmiyorum yalnız.
Anlarım seni.
<laughs> Sabah yayınlarım daha iyi benim. %20 diyorum arkadaşlar. Bir kenara not alın. %20. Nedir bu %20? Bizim borsa eğer ki bu söylediğimiz ortalamalar düşmeye başlarsa, yani bir düzeltme sürecine girerse, tam 3 yıl içinde 6 defa düzeltme hareketi yapmış.
6 defa bu trendler hop gitmiş, düzeltme çekmiş. Trendler hop kırılmış, düzeltme çekmiş. %20 bu 6 düşüşün ortalama oranı. Yani biz ortalamada %20 düşüyoruz arkadaşlar. %20 düzeltme yapmıyoruz. Ha Ergün Bey ne diyorsunuz? %20'de biteriz. Seslerini de duyuyorum. Şöyle Icardi şeyi yapayım. Yani bunu duyuyoruz ama şu anda buranın uzağındayız arkadaşlar. Eğer ki ortalamalar düşerse bir %20 kötü senaryoda düzeltme sürecine girebiliriz. 6 kere yapmışız biz bu hareketi. Peki bu 6 hareketi ne zaman yapmışız? Hadi bunu da not alın. Bunu da not alın. 6 hareket neyden önce gelmiş biliyor musunuz arkadaşlar? 7 tane trendimiz var. Büyük. Son 3 yılda. Yani pandemi sürecinden beri. Çünkü bizim borsanın yeni tarihi son 3 yılda <laughs> oluştu. 7 tane ana yükselişin birbiriyle çok benzer yönleri var. İkiye ayırıyorum. Biri %50'lik yükselişler arkadaşlar. Yani 7 yükselişin 5'i %50 yükselmiş borsa. Sonra %20 düzeltmiş. İki tanesi de %70 ve özür dilerim %80 dolaylarında yükselmişiz. %80'den sonra %20 düzeltmiş borsa. Şimdi bu bana bir karakter tanımlıyor. Bir borsamızın demek bir karakteri var. Bu karakterin dışına da şu anda fiyatlama adına çok çıkmıyor. Peki Ergün Tekgül, biz şu anda neredeyiz? Biz şu anda %70'in üzerinde bir ralli yaptık. Ne zamandan beri arkadaşlar? Son 2 aydan beri. Son 2 aydan beri %70 ralliyi yaptık. Bu ne demek oluyor? Söylemiş olduğum biraz önce hareketli ortalama destekleri tutunursa bizim hala ama hala bir upside'ımız var. Bir yukarı potansiyelimiz var. Ama ve lakin istatistikler bize diyor ki sevgili Mine, sevgili Ergün, çok da bir şey yok. Ortalamalara yaklaştı. Bir %5-10 daha potansiyel var. Hadi %5 de şirketten gelsin. Standart sapması olsun o da işin. %10-15 dolayında daha gideriz. Ondan sonra bir %20 geri çekilir diyor istatistikler. Şu ana kadar daha fazlasını hiç görmemişiz. Ama biz bu sarı, yani kırmızıda değiliz ama yeşilden sarı ışığa bir geçiş aşamasındayız arkadaşlar. 70'in üstünde ben olsam ufak ufak düşünürüm taşıdığım hissenin endeksteki ağırlığına bağlı, hareketlerine bağlı, fiyatlarına bağlı pozisyon azaltımı yönünde isteyen yatırımcılar kar al pozisyonlarında geçebilirler. Çünkü dediğim gibi tamamen istatistik. %80'lerde maksimum yükselmişiz. Biz şu anda %70'teyiz. Yahu istisnalar olamaz mı Ergün Tekgül? Gider %150 yapar bu sefer. Bu ayrı arkadaşlar. Biz burada istatistik yapıp zaten %50 olan değerlendirmemize bir harita koymaya çalışıyoruz. O yüzden
Yani sonuçta sen %10'luk daha bir marj var diyorsun. Ondan sonra bir %20 düzeltme beklerim buradan diyorsun.
evet.
O 20 düzeltme sağlıklı görürüm.
Normal koşullarda evet.
%20'lik düzeltmenin peşine de tekrar yukarı yönlü bir hareket oluşur diyorsun. Peki.
Budur tam olarak.
Peki. Endeks çıkışa